Hepinize Nilay Eda kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakım yapıyoruz. Benim birkaç tane daha kanalım var. Onları bulamayabilirsiniz. Buradan alışmışım. Onlara böyle giriyorum. Hepinize Nilay Eda kanalından selamlar arkadaşlar diye girdim bir ara. Allah'tan Nilay Eda kanalı ya dediğim yer gözükmüyormuş. Yani Nilay Eda de, ben orada demişim, sonra başlamış kanalından selamlar arkadaşlar diye başlamış Allah'tan. Ha, bu arada Miraç kandiliniz kutlu olsun. Onu da hatırlatayım. Başlıyoruz. Bir saniye, bu ne ya? Mesaj gelmiş arkadaşlar, bir şey değil. Sürelim. Oh, tam tokatlamalık oldu ha. Niye kendini tokatlıyorsunuz diyebilirsiniz. Yanağım yumuşacık, tokatlayasım geliyor yani, hiç de acımıyor. Bunu bu da şoktan. Bir şey diyeceğim, bu da şoktan. Ben bunun kabını değerlendirdim. Bu normalde bunun gibi bir şey. Dudağınıza sürüyorsunuz yani, pembe geliyor. Sonra gidip de onu şey yapmayın ha. Dudağıma sürmüşüm. Durduruyorum, çok zaman gidiyor. Yetişmeyecek. El kremi. Ellerim şekil, önümden çekil. Yüzü. Parfüme geldik sıra. Keşke koklayabilseniz. Bir şey diyeceğim, çok güzel kokuyor. Aşırı iyi kokuyor. Şöyle biraz da yayalım ya. Ah. Oraya vurmak çok değişik hissediyor bu arada. Saçımızı tarayıp yapıyoruz. Saçımın boyası nasıl olmuş? Boyadım. Bu arada ben makyaj yapmayı sevmediğim için bakım yaptım. Sonra işte bakım yapılıp dışarı mı çıkılır, bakım yapılıp uyunur falan yazmayın lütfen. İstersem uyurum, istersem uyumam. Size ne? Arkadaşlar dışarıdan geldim. Devam ediyoruz. Yüz temizleme jeliyle şunla, yüz temizleme jeliyle şeyimi çıkartacağım, bakımımı. Sonra bir de gece bakımımı yapacağım. Uyuma. Saat kaç haberim yok ama uykum var. Şuradan bir bakayım. Saat yirmi üç sıfır bir. Şimdi bunu yayıyorsunuz. Ondan sonra zaten tüm hepsi çıkıyor. Ama onu bir peçeteyle silmeniz lazım. Peçete getirip geliyorum. Evet, bundan sürüyor. Bundan. İyi geceler dilerim. Hoşçakalın.